Bu videomda yetişkin evlatlar üzerinde durmak istiyorum. 20 yaşını geçmiş, işini kurmuş, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş ama halen annesini, babasını eleştirerek, onlara öfkeyle dolup taşarak kendine zarar verenlerden bahsediyorum. Arkadaşlar, sizin anneniz, babanız mükemmel olmak zorunda değildi. Onlar o kadarını biliyorlardı, o kadarını becerdiler. İster niyetleri iyi olsun, ister niyetleri kötü olsun, yapacaklarını yaptılar, yapamayacaklarını da yapamadılar. O onların sorumluluğuydu. Şimdi sizin sorumluluğunuz başladı. Şimdi sizin anneliğiniz ve babalığınız sınanıyor. Bakalım siz ne kadar mükemmel bir anne, mükemmel bir baba olacaksınız. Bakalım siz kendi annenizden ve babanızdan beklediklerinizi çocuklarınıza yansıtabilecek misiniz? Lütfen burada onları eleştirmek yerine geleceğe doğru bakın, geçmişten kurtulun, onları da bir kenara koyun veya affedin, geleceğe yürüyün. Ben de birçok sorunla büyüdüm. Duygusal, psikolojik, sözel şiddetten fiziksel şiddete kadar her türlü şiddete maruz kalmış biri olarak söylüyorum. Aileme kinle, öfkeyle, nefretle dolu olduğum zamanları hatırlıyorum. Bunlar sadece kişiyi hasta eder. Arkadaşlar, bunu bir kenara koyun ve deyin ki annemin, babamın bana yaptığı iyilikler de vardı. Bazen biz onların yanlışlarını büyütüp iyiliklerini örtebiliyoruz. Bence iyiliklerini büyütün, yanlışlarını örtmeye çalışın. Bu sizin sağlığınız açısından sizin için daha iyidir. Bu şekilde geleceğe daha sağlıklı yürürsünüz ve çocuklarınıza da topluma da daha faydalı olursunuz.